Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, 18-24 Temmuz haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Haftaya ortak kazançlarınız, alacak verecek konuları ve borçlarınızla ilgili iyicil etkilerle başlıyorsunuz. Ummadığınız yerden gelen bir para ya da eşinizin kazançlarının artması sizi rahatlatabilir. Borçlarınız ya da beklediğiniz kazanımlarınızın elinize vaktinde ulaşmaması üzerinde baskı oluşturabilir. Önümüzdeki bir ay boyunca odağınız ve fikirleriniz yurt dışı bağlantılı işler, seyahatler, uzak yerler, akrabalar ve vizyonunuz olabilir. Sizin için fikirlerinizi kabul ettirmek, eğitim ve hukuki konularda her zamankinden daha önemli bir hale gelebilir. Finansal anlamda oldukça hareketli ve bereketli bir hafta olacak sizler için sevgili yaylar. Maddi sorunlarla boğuşan yaylara can suyu gibi gelecek bir kombinasyon var gökyüzünde. Kredi, tazminat, nafaka, miras gibi konu başlıkları üzerinde sevindirici gelişmeler yolda. Bu hafta itibariyle finansal açıdan şanslı bir dönem başlıyor diyebiliriz sevgili yaylar sizin için. Kredi yatırım konularına eğilebilir, parasal destekler görebilirsiniz. İlişkilerinizde beklentileriniz yerine gelebilir. Ruh sağlığınız da olumlu etkilenecek. 22 Temmuz'da Güneş 9. evinize yerleşiyor. Uzak seyahatler, ziyaretler, eğitim ya da kişisel gelişim konularına eğilmek için doğru zamanda olacaksınız. Sizin 18-24 Temmuz haftası modunuz, attan indiysek yürürüz, eşeklerle işimiz olmaz, teşekkürler diyeceksiniz sevgili yaylar. Ödemeleriniz nedeniyle kendinizi baskıda hissedebilirsiniz. Maddi anlamda ailenizden destekler alabilir ve rahatlamış hissedebilirsiniz. Kredi, vergi, borç gibi konuları kapatabilirsiniz. Kimi yaylar estetik ameliyat düşünebilir. Hafta sonuna doğru seyahat etmek, eğitim almak gibi konularda da fikir üretebilir ve bu konulara odaklanabilirsiniz. Yalnızsanız aşk fırsatları karşınıza çıkabilir. Ayrıca hobilerinizle ilgili eğitim almak için harekete geçebilirsiniz. Sevgili yaylar, bu hafta genel olarak yakınlarınız ve evliliğinize dair konularınız öncelikli olacak. Alım satım konusunda ani bir gündeminiz olabilecek. Kiminiz içinse miras kaynaklı bir taşınmaz söz konusu. Miras konusu devreye girdiğinde gayet olumlu gelişmeler sizi sevindirecektir. Boşanma aşamasında olan yaylar varsa aranızda, ortak paylaşımlar konusunda sonuca gidecek, anlaşmaya varacaksınız. Çocuklarınızın geleceğini ilgilendiren bir gündeminiz de olabilir.
Genel olarak şanslı etkilere açık bir haftadasınız. İyimser olacaksınız. İç dünyanız gelecek beklentileri konusunda oldukça iyimser eğilimde. Hayatı daha keyifli algılayacağınız bir hafta geçireceksiniz. Sevgili yaylar, harcamalarınızı dengede tutmak, aile bütçesini kontrollü kullanmak gibi konularla da ilgilenebilirsiniz. Sevgili yaylar, Merkür ve Jüpiter hayatınıza ivme katıyor. Keşfettiğiniz yeni bir hobi olsun, tanıdık çevreniz büyüyor ve başka bir çalışma alanına alışıyorsunuz. Çok fazla çeşitlilik var, merak etmeyin. Ay sayesinde özgün fikirlerden ve girişimci bir ruhtan mahrum kalmayacaksınız. Aşk sizi bulduğu anda hissettiğiniz bir mucize olduğunu anlayacaksınız. Aşk hayatınızı yeniden dengeye getiriyorsunuz. Para konusuna gelecek olursak bu hafta her şey yolunda. Sağlık konusuna bakacak olursak merkezinde bulunursanız sorun yok. Yani dikkatli olun, sağlık konusunda da fazla sorun görünmüyor haritanızda. Haftanın gökyüzü gündemini, astrolojik yorumunu bundan 1-2 video önce anlattım. 18-24 Temmuz haftası olarak. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Önemli bilgiler var günler hakkında. Evet sevgili yaylar, sağlıklı, neşeli, keyifli, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın diyorum size ve sıradaki burcumuz Oğlak'la devam ediyorum. Merhaba sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, 18-24 Temmuz haftası haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili Oğlaklar, bir süredir kazançlarınızla ilgili mücadele içindeydiniz. Ancak bu hafta gündeminiz ikili ilişkiler olacak. İlişkinizi çok yücelttiğiniz karşı tarafta oldukça empati yapacağınız, anlayışlı olacağınız bir haftadasınız. Bekar oğlakları bu hafta sürpriz ilişkiler beklemekte. Yeni ilişki başlangıçlarına açık olun çünkü gökyüzü bu konuda sizleri çok destekliyor. Bu hafta zihinsel performansınız, yaratıcılığınız oldukça yüksek olacak. Sezgileriniz de çok yüksek olacağından içinize doğanlara, iç sesinizin yönlendirdiğine güvenebileceğiniz ve ona göre rahatlıkla hareket edebileceğiniz bir haftadasınız. Kariyer, iş konularında da ise diplomatik olun ve fazla konuşmayın diyebilirim. İlişki, ortaklık, evlilikle ilgili konularda pozitif gelişmeler yaşayabilirsiniz bu hafta. Venüs size yeni bir aşk getirebilir. Aşk, çocuk konularında beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sosyal çevrenizle fazlaca birliktelik getirebilir.
Sevgili oğlaklar, haftaya eşiniz, partneriniz, ortaklarınız, ortaklıklarınız ile ilgili çok güzel gelişmeler ve şanslı etkilerle başlıyorsunuz. Bekarlar için yeni biriyle tanışmak, evliler için ise ilişkilerdeki sorunları çözmek mümkün görünüyor. Ama bir süredir kendinizi partneriniz ve kendi istekleriniz arasında sıkışmış da hissedebilirsiniz, öyle mi? Önümüzdeki bir ay boyunca odak noktanız ne olacak derseniz krediler, borçlar, vergiler, ameliyatlar olabilir. Bu konularda yeni fikirler üretebilir, iyileştirme çalışmaları yapabilirsiniz. Kazalara ve tehlikelere açık olduğunuz bu süreçte eşinizin ya da babanızın sağlığına da dikkat etmenizi öneririm. Haftaya ev ve aile konuları ön planda başlıyorsunuz diye belirtmiştim. Pazartesi Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte 11 Ağustos'a kadar Yengeç'te kalacak. İlişki, ortaklık ve işbirlikleriniz alanında uyumlu bir sürece giriyorsunuz sevgili oğlaklar. Partnerinizle sevgi ve anlayışınız artarken bekar olan oğlaklar da yeni bir ilişkiye başlayabilir. Üçüncü baskı <laughs> olarak söylüyorum bunu. Önemli. Hafta sonunda bakalım yeni birisi olacak mı? Yorumlara yazarsınız. Aynı zamanda işbirlikleri yoluyla gelirinizde artışlar mümkündür. Salı günü Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle 4 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda kalacak. Ortak maddi kaynaklar ve ödemelerinizle daha fazla ilgilenebilir ve bu alanda yeni kararlar alabilirsiniz. Sağlığınıza gereken özeni göstermeyi unutmayın. Sağlık önemli. Güneşin de Cuma günü buraya geçmesiyle bu konular bir ay boyunca odağınızda yer alacak, merak etmeyin. Hafta sonu günlük koşturmanızda ve işlerinizle de ilgilenebilirsiniz sevgili oğlaklar. 22 Temmuz itibariyle Güneş finans evinizi aydınlatıyor. Takip eden bir ay gelirleriniz artabilir. Yatırımlarınızda kazançlı çıkabilirsiniz. Ruhsal açıdan da kendinizi yenilenmiş hissedeceksiniz. Şimdi fırsat dönemi. Venüs ilişki bölgenizde aşk, evlilik ve ortaklık bağlarını güçlendirmek için ve ilişki zorluklarını çözmek için iyi bir zaman. Partnerinizi şaşırtmak için bir şeyler yapın. Bekarsanız bir ruh eşi bağlantısıyla tanışabilirsiniz. Birbirinize yaslanmak, hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Yaratıcı işbirlikleri Temmuz'da kızışıyor. Şanslı bağlantılar geliyor sevgili oğlaklar. Kimi oğlaklar ev alımı veya satımı yapabilir. Kimileri de taşınma harcamaları yapılabilir. Keyifli, neşeli, huzurlu, sağlıklı, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Size hoşça kalın diyorum ve sıradaki burcumuz Kova burcuyla devam ediyorum.
Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, 18-24 Temmuz haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Günlük yaşamda stresli ve baskı altında hissedebilir, sağlığınızla ilgili bitkin olabilirsiniz. Çalışıyorsanız çalışma ortamında gergin durumlar olabilir. Sağlığınız için ve kendinizi iyi hissetmek için harcamalar yapabilirsiniz. Evinizin düzeni için yardımcı tutabilir, günlük yaşamınızı dengeleyebilirsiniz. Yalnızsanız ilişki fırsatları karşınıza çıkabilir. Hafta sonuna doğru ilişkiler odak noktanız olabilir. Yakın çevrenizde sosyalleşmeniz vasıtasıyla birçok teklif alabilirsiniz. Evli ve ilişkisi olanlar ise partneriyle tatile, seyahate çıkabilir. Diyete, detoksa daha sağlıklı beslenmeye başlayabilir, güzelleşmek adına daha fazla mesai harcayabilirsiniz. Kötü alışkanlıklarınızı, toksik ilişkilerinizi bu hafta gökyüzü kombinasyonuyla bitirebilirsiniz. Bu hafta Venüs iş ve sağlık alanınıza yerleşiyor. Sağlıklı yaşam, diyet, spor, beslenme gibi konularla ilgilenmek enerjinizi tazeleyecek. İş hayatınızda ya da çalışanlarla ilişkinizde dikkat çekeceksiniz. 22 Temmuz'da Güneş ilişkiler alanınıza yerleşecek. Evlilik, imza, ortaklık, yerleşimle ilgili konuları gündeminize getirecek. Aşk hayatınız ve yakınlarla ilişkiniz güçlenecek. Hızlı bir iletişim trafiğiyle haftaya giriş yapıyorsunuz. Pazartesi Venüs'ün Yengeç burcuna geçmesiyle 11 Ağustos'a kadar Yengeç'te kalacak. Günlük koşturmalarınız ve çalışma hayatınızda özellikle kadınlar tarafından sizi mutlu edecek destek ve yardımlar alabilirsiniz. Çalışma arkadaşlarınızla uyumunuz artacak. Sağlık konusuyla ilgili de güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yalnız bu süreçte iştahınızda artış olabilir. Midenizi fazla yormamaya dikkat edin. Salı günü Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle 4 Ağustos'a kadar ilişki ve ortaklıklar alanınızda iletişiminizi artıracak, yeni gelişmeler yaşayabilir ve yeni kararlar alabilirsiniz. Güneşin de Cuma günü buraya geçmesiyle birlikte bu konular bir ay boyunca odağınızda yer alacak. Hafta sonu sevdiklerinizle vakit geçirmek size iyi gelecek. Haftanın gün gün detaylarını 18-24 Temmuz haftalık burç ve astroloji gökyüzü gündemi olarak videoda yayınladım. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Sevgili kovalar, arkanızdan dönen oyunlar, gizli saklı ilişkiler ve sağlık sorunları üzerinden bir baskı oluşturabilir. İş ortamınızda çekişmeli durumlar yaşanabilir. Önümüzdeki bir ay boyunca odak noktanız ve fikirleriniz evlilik, partner, ortaklıklar konusunda yoğunlaşabilir. Eşle daha fazla konuşmak, fikir alışverişlerinde bulunmak mümkün olurken ilişkisi olmayan kovalar uzun sürebilecek yeni bir ilişkiye başlayabilirler.
Sevgili kovalar, haftaya yakın çevre, eğitim, iletişim konularıyla ilgilenerek başlıyorsunuz. Bol bol iletişim kurabilir, yeni kararlar alabilirsiniz. Sağlık konusunda hassas olduğunuz bir dönemdesiniz. Bu hafta mide problemleri yaşayabilirsiniz. Bilinçaltınızdaki baskıdan dolayı fiziksel rahatsızlıklarınız artabilir. Sakin kalmalısınız. Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle partner, ortak ya da yakın arkadaşlarınızla yeni kararlar alabilirsiniz. Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle de çalışma ve iş hayatınızda, gündelik hayatta kadınlardan yardım, destek görebilirsiniz. Ayrıca sağlık problemleriniz bir nebze rahatlayabilir. Aşk sizi gündelik hayatta ya da çalışma hayatınızda bulabilir. Sevgili kovalar, sağlıklı, neşeli, keyifli, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum ve size hoşça kalın derken sıradaki burcumuz, son burcumuz Balık'la devam ediyorum. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, 18-24 Temmuz haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Kariyerinizi ilerletecek daha yetkin ve enerjik bir şekilde çalışma motivasyonuna sahip olacaksınız. Çabalarınızı cömertçe karşılığını verecek bu başarılar güveninizi de kendinize olan inancınızı artıracaktır. Şimdi ilgi alanlarınızı, özlemlerinizi veya maceracı ruhunuzu şımartmak için harika bir dönem. Kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, daha iyi ifade edeceğiniz ve duygularınızı ortaya koyacağınız bir dönemdesiniz. Kardeşlerle kişisel düzeyde bazı farklı fikir ayrılıklarınız olabilir. Bu nedenle onlarla uğraşırken soğukkanlılığınızı da korumaya çalışın. Bekar balıklar hayatlarında yeni bir aşamaya başlayabilirler. Akademik olarak üstün yetenekli öğrenciler eğitimlerine devam etmeyi hedefleyecekler. Sağlığınız mükemmel olacak ve bu önceki herhangi bir hastalıktan kurtulmanıza yardımcı olacak. Kendinize zaman ayırmak, yeteneklerinizi fark etmek için güzel fırsatlar yakalayabilir. Bunları kazanca çevirebilirsiniz. Tatil planları yapmaya başlayabilirsiniz. Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle hafta başında birlikte duygusal dünyanızda sevindirici haberler alabilirsiniz. Aşk, çocuklar, hobilerle ilgili konularda ön plana çıkacaktır. İlişkiler konusunda sürprizlere, yeni adımlara ve heyecanlı başlangıçlara hazırlıklı olun sevgili balıklar. Bu sadece duygusal konularda değil, sanatsal çalışmalarda da yüzünüzü güldürebilir. Özellikle aşk ilişkilerinde son derece romantik ve duygusal bir döneme giriyorsunuz. Mevcut ilişkilerinizde kendinizi güvende ve çok mutlu hissedebilirsiniz. İlişkiniz yoksa, yalnız bir balıksanız hayatınıza huzur katacak, merhametli ve sevgi dolu biriyle tanışabilir, ciddi bir ilişkiye başlayabilirsiniz.
Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle de yine sağlık, günlük yaşam ve iş yeriyle ilgili konular ön plana çıkacak. İş ortamınızda ve günlük yaşamınızda özgüven ve cesaretle hareket edeceğiniz, fikirlerinizi dile getirmekten çekinmeyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Aşırı iddialı olmadığınız ve egonuzu kontrol altında tuttuğunuz sürece yaratıcılığınız ile de takdir edilmeniz mümkün sevgili balıklar. Fazla iş yükü ile sağlığınızı da zorlamamaya dikkat etmelisiniz. Sevgili balık, haftaya maddi kaynaklar, para konularıyla ilgilenerek başlıyorsun. Aşk, flört, hobi ya da borsa gibi sorunlar karşılaşabilirsin. Baskıya maruz kalabilirsin. Çok sert şekilde kendini ifade edebilirsin. Sosyal çevrenizin baskısından dolayı ilişkiniz zorlu bir sürece de girebilir. Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle çalışma hayatı, gündelik hayatta iletişiminiz çok artabilir ve gündelik hayatınızla ilgili de yeni kararlar alabilirsiniz. Bu süreçte kalp, sırt, akciğer problemleri yaşayabilirsiniz. Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle aşk, flört, çocuk hobilerinizle ilgili sorunlara rağmen yine de güzel gelişmeler gerçekleşebilir bu hafta. Ayrıca bekarsanız yeni aşk kapıda. Hafta ortasında yakın çevre, kardeşlerle iletişiminiz artabilir. Kısa seyahatler gerçekleştirebilirsiniz ama trafikte dikkatli olmalısınız. Hafta sonunda aile ve ev hayatınızla da daha çok ilgilenebilirsiniz. Aile içi iletişiminiz artabilir. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, haftaya maddi konular ön planda başlıyorsunuz. İletişimsel gerginliklere dikkat edin. Pazartesi Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte 11 Ağustos'a kadar orada kalacak. Aşk, çocuk ve hobilerinizle daha fazla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Partner ve çocuklarınızla uyum ve sevginiz güçleniyor diyebilirim. Borsayla ilgileniyorsanız küçük kazançlar elde edebilirsiniz. Sanatsal aktivitelere ilginiz çoğalabilir. Salı günü de Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle 4 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda kalacak Merkür. Günlük koşturmanız, çalışma hayatı ve çalışma arkadaşlarınızla iletişiminiz artabilir. Sağlığınızla daha fazla ilgilenebilir ve kontrollerinizi yaptırabilirsiniz. Güneşin de Cuma günü buraya geçmesiyle bu konular bir ay boyunca odağınızda yer alacak. Hafta sonu ev ve ailenizle ilgilenebilir veya kısa bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Venüs size bu hafta yeni bir aşk getirebilir. Evli balıklar çocuk sahibi olma fikrine sıcak bakabilirler. Sportif ve sanatsal faaliyetlere daha çok zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Kısa seyahatler yapmak isteyebilirsiniz dediğim gibi.
Haftaya aşk hayatınız, çocuklarınız, hayattan keyif aldığınız konularla ilgili güzel gelişmelerle başlıyorsunuz sevgili balıklar. Yeni bir aşk kapınızı çalarken çocuklarınızın hayatıyla ilgili de çok güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Fakat bir süre ulaşmak istediğiniz hedefleriniz ve aşk hayatınız arasında kendinizi sıkışmış hissedebilirsiniz. Önümüzdeki bir ay boyunca odak noktanız ve iş hayatınızla beraber çalıştığınız insanlar, günlük rutinleriniz ve sağlığınız olabilir. İş hayatınızda daha fazla parlayacağınız bu süreçte fikirlerinizin onaylanması her zamankinden önemli bir hale gelebilir. Günlük rutinleriniz ve sağlığınızla ilgili yeni kararlar da alabilirsiniz sevgili balıklar. Bu hafta kendiniz adına yeni kararlar verebilir, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Spor yapmak, yürüyüş yapmak size iyi gelecektir. Para gelirinizde artış olabilir. Borçlanmamaya da özen göstermelisiniz sevgili balıklar. Sağlık konusunda yaşam sevinciniz geliyor. Para konusunda da harcamalara dikkat edin. Aşk konusunda da sevinci yeniden kazanabilirsiniz. Her şeyi hafife alın.